Öncelikle merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Zula güncelleme hatası daha nasıl giderilir onu göstermek istiyorum. Öncelikle benim kanalım bu. Abone olursanız sevinirim. Şu an yetmiş dokuz abonem var. Hakkında gelelim. iki bin beş yüz altmış sekiz görüntüleme almışım toplam. Bu şekilde. Ve faydalı olabileceğim içerikler yapmaya çalışıyorum. Hadi. Şimdi Zula güncelleme hatası veriyorsa ilk önce virüs programı silin. En son yüklediğiniz üç yüz altmış security falan olanları silin. Şimdi geliyorsunuz dosyalara. Buradan Zula olanı buluyorsunuz. Zula'yı alıyorsunuz. Dur, açmayalım dur. Game'in içine attım. Şimdi tekrar geliyorsunuz buradan. Burayı yenile. Yenileyince bunu buradan kes. Tekrar buraya getir. Yenile. Şimdi burayı kapat. Buraya geliyorsun. Değil, dur bir dakika. yüzde yüz temp yüzde yüz. Bunu yazıyorsun buraya arkadaşlar, bak gördüğünüz gibi altta yazdım ben. Bunu açtık. Bak bir sürü şey çıktı. Bunu siliyorsunuz arkadaşlar, bak unutmayın. Del. Şimdi ben de ben de atla atla atla. Böyle yapın. Silenler silinsin. Silinmeyenler kalsın. Tamam, bunlar silinmiyor. Hadi deneyelim. Az bir şey kaldı ya. Habire soracağım ya. Tamam, silmiyor. Şimdi burayı kapatıyorsunuz. Tekrar buraya geliyorsunuz. Buraya çalıştır yazıyorsunuz. Çalıştır yazdık. Sil. Map yazıyorsunuz. Tamam diyorsunuz. Devam. Bak bu kadar şey çıktı. Bunu da siliyorsunuz. Hepsini sildi. Şimdi geliyorsunuz şimdi Zula'ya.
Ben açtım. Şimdi oynamaya devam edebilirsiniz. Bak güncelleme. Bu şekilde sorunsuz oynayabilirsiniz oyununuzu. İlk önce bir gelsin de güncelleme yapsın. Bakalım bunlar silince ne kadar güncelleme verdi. Virüs programı falan. Silin arkadaşlar, hiç uğraşmayın. Ben de şurada temizleyeyim. Boş durmayın. Bunları yaptım montajla. Eski video. Ne kadar vermiş? yetmiş altı megabayt. İyi. Yapıyor hızlıca. Yapsın temizliğini. Bunları yeni klasör fotoğraflar diyelim. Böyle şunları al. Şuraya koy. Ekran temiz dursun. YouTube. Araya sokayım. Açma ya. Bak direkt açıyor. Heh. elli sekiz altmış. Oluyor arkadaşlar. Ben hiç burayı kesmeyeceğim. Direkt bakın. Ben de her şey doğru. yetmiş altı olsun da. Zula'yı açıyor. Şimdi yazalım şifre. Heh. Sonra sorunsuz girdi bende. Size bu şekilde olacak. En sonki yüklediğiniz virüs programını silin. Sonra devam. Ben yaptığım şeylerin hepsini yapın. Aynısını yapın. Bundan sonra sıkıntı yok. Şu anda ben Zula oynamayacağım. Bir gireyim. Bayağıdır girmedim.
Tüm aklını sakladı Zula iki bin yirmi iki. Neler geldi ya? Süper ocak güzel. Dur ya, basa bakacağım. Ücretsiz başla, devam. Ödül al. Fiyatlarım gitmiş. Benden bu kadar. Hoşça kalın arkadaşlar.